Merhaba arkadaşlar, Bozdağ Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle fen bilgisi yeni sorulara devam edeceğiz çözümlerine. Hemen birinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Özge, özdeş kutularla kum yüzey üzerine bazı deneyler yapıyor. Yaptığı deneyler sırasında kutuları dört farklı biçimde kum yüzey üzerine koyuyor ve kutuların kuma yaptığı basıncı aşağıdaki gibi gözlemliyor. Buna göre Özge elindeki kutuları aşağıdaki hangi sıra ile koyarsa verilen graftaki basınç değerleri gözlenir. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Basınç ve şekil, kutular koyma şekline göre basınçlar değişmiş. Yani birinci, ikinci ve dördüncü arkadaşlar şekillerde basınçlar birbirine eşit. Üçüncü şekilde basınç diğer üçüne göre daha fazla. Hemen burada arkadaşlar önemli olan, bu soruda önemli olan arkadaşlar, katılarda basınç nedir arkadaşlar? Basınç eşittir G bölü arkadaşlar S idi. G neydi arkadaşlar? Ağırlıktı arkadaşlar. Ağırlıktı Newton cinsinden. S o yüzey alandı metrekare cinsinden. Newton bölü metrekare eşittir Pascal yapıyordu arkadaşlar. Pascal. Önemli olan katılarda basıncı ağırlık bölü yüzey alanı olarak bilmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi A şekline bakalım arkadaşlar. Bunlar özdeş kutular olduğu için arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane dört tane kutu var yani. dört hep birisine G dersek dört G deriz. Her bir alana da S diyelim arkadaşlar. bir, iki S. iki S. O da eşittir. Ne olur arkadaşlar birinci şekil için basınç? iki G bölü S olur arkadaşlar. Hemen ikinci şıkkımıza geçelim arkadaşlar. Buradaki basınç ne olur arkadaşlar? P iki eşittir. Kaç tane ağırlığımız var? dört G bölü iki S. Evet. Burada arkadaşlar iki G bölü S olarak buluruz. Hemen üçüncü şeklimize bakalım arkadaşlar. P üç eşittir. Kaç tane G var? bir, iki, üç, dört. dört G'miz var arkadaşlar. Kaç tane S'miz var? Bir tane S'miz var. Bu dört G bölü S yapar. Evet. Bu şekle uyuyor. bir, iki eşit. Evet. Üçüncü daha büyük. Hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Dördüncü şeklimize geçiyoruz. Eğer dördüncü şeklimize uyarsa cevap A'dır arkadaşlar. P dört basınç eşittir. Kaç tane G var? bir, iki, üç, dört. dört G bölü kaç tane S var? bir, iki, iki S var. O da eşittir arkadaşlar. Buradan iki G bölü S olarak buluruz. Yani A şıkkımız doğru arkadaşlar. Önemli olan arkadaşlar katılarda basınç neye bağlıdır? Ağırlığın yüzey alanına bölünmesiyle ilgilidir. Yani burada ağırlığın birimi Newton, unutmayalım. Sorabilirler arkadaşlar. E, yüzey alanının birimi de arkadaşlar metre karedir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bir, bir tane daha ipucu vereyim arkadaşlar. Katılarda kızım e, basınç iletimi var mıdır? Basınç iletim, evet.
Yoktur hocam.
Katılarda, sıvılardaki basınç iletimi olmaz arkadaşlar. Buna dikkat edelim.
Ee, sadece ağırlık, kuvvet iletimi vardır. Buna dikkat edelim. Hemen diğer sorumuza geçelim. Yukarı barometrelerle açık hava basınçları ölçülmüştür. Buna göre V, Y ve Z noktalarının deniz seviyesinden yüksekliklerinin küçükten büyüğe doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bildiğimiz gibi deniz seviyesinde açık hava basıncı daha fazladır. Yani sıfır metrede deniz seviyesinde açık hava basıncı daha fazladır. Daha fazla olunca ne olacak arkadaşlar? Bu içindeki sıvı daha fazla yükselecek. Barometrede daha fazla yükselecek. O yüzden dolayı arkadaşlar yani burada Z deniz seviyesine daha yakın arkadaşlar. Çünkü üç H bu buradaki gelen açık hava basıncı bunu üç H yükseltmiş. O yüzden dolayı Z'nin yüksekliği en küçük. Yani deniz seviyesine daha yakın olacak. Daha sonra bakalım burada gelen açık hava basıncı ne yapmış? iki H yükseltmiş bu barometremizi. O yüzden dolayı daha sonra V olacak. Yükseklik olarak deniz seviyesine göre. Hemen bakalım Y cismimize bakalım arkadaşlar. Açık hava basıncı bunu H olarak yükseltmiş. Demek ki en yüksekte Y var. Yani en yüksekte Y var. Daha sonra V var ve deniz seviyesine en yakın olan Z'dir. Buradaki cevabımız da B şıkkı arkadaşlar. Burada önemli olan arkadaş bilmemiz gereken nedir? Deniz seviyesinde basınç, açık hava basıncı daha fazladır. Yukarılara çıktıkça arkadaşlar açık hava basıncı düşer. Evet, düşer arkadaşlar. Çünkü düşünün, dağcılar yukarılara çıktıkça ki açık hava basıncı düştüğünden dolayı iç kan basıncı daha yüksek olduğu için arkadaşlar bazen burun kanamaları olabilir. Buna dikkat edelim. Veya balonu, helyum balonunu düşünelim arkadaşlar. Havadan helyum e, daha hafiftir helyum gazı. Helyum gazı doldurulan balon yukarı bıraktığımız zaman belli bir seviyeye geldikten sonra arkadaşlar neden patlar arkadaşlar? Neden patlar? Yukarıdaki açık hava basıncı düşük olduğu için içindeki gaz basıncı daha yüksek olur ve hacmi artar ve o balon patlar. Yani yukarı çıktıkça basınç azaldığını bilelim arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Periyodik sistemde bulunan bazı elementlerle ilgili bilgiler ve bu elementlere ait olan elektron dağılımı yukarıdaki karışık olarak verilmiştir. Buna göre verilen bilgiler ve harfler ile gösteren elektron dağılımlarını eşleştiriniz diyor arkadaşlar.
Hemen bakalım. Şu birinci maddeyi daha sonra ele alacağım. Bu madde çok önemli. Bakalım. Üçüncü periyot dört A grubunda yer alır. Arkadaşlar periyot, katman, yörünge hep aynıdır. Ben diğer derslerimde de söyledim arkadaşlar. Periyot yerine katman diyebilir. Yörünge diyebilir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Üçüncü periyot hemen üç tane periyot olan ne var? A ve C var. bir, iki, üç. Ama dört A grubu diyor. Son yörüngesinde dört tane elektron olacak. O yüzden dolayı arkadaşlar bu A'ya eşleştirebiliriz. Üçüncü gelelim arkadaşlar. Periyodik tabloda ikinci periyotta bulunur. Periyodik tabloda ikinci periyotta bulunur diyor arkadaşlar. Periyodik tabloda ikinci periyotta ne demek arkadaşlar? Periyotta yani ikinci katmanda, ikinci yörüngede bulunur. İkinci periyotta bulunur. bir, iki. Evet, D maddemiz böyle. Elektriği ve ısıyı çok iyi iletir arkadaşlar. Elektriği ve ısıyı çok iyi iletmesi için kızım ne olması lazım bu maddenin?
Metal.
Evet, metal grubunda olması lazım. Hemen bakalım. C'ye bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Kaç? iki A grubu. Evet, iki A, bir A grubu hangi metallerdi kızım?
Alkali hocam.
Evet, iki A grubunda toprak diye bir şey var değil mi kızım?
Evet hocam.
Toprak alkali. Evet. O yüzden dolayı arkadaşlar C maddesi toprak alkali metaldir. Bu yüzden dolayı C şıkkı olur arkadaşlar. Hemen arkadaşlar periyodik tabloda sekiz A grubunda bulunur. E hocam diyebilirsiniz ki hiçbirisinin son yörüngesinde sekiz tane elektron yok. E neden bunu buraya koydunuz hocam diyebilirsiniz. Arkadaşlar bunu bilerek koydum. Lütfen bu birinci madde çok önemli. Bu maddemiz helyumdur arkadaşlar. Helyum. Helyum yörüngesinde iki tane elektron olmasına rağmen arkadaşlar bir istisnadır. Soygaz grubundadır ve sekiz A grubundadır. Lütfen arkadaşlar bunu direkt birinci periyot tamam doğru iki A grubu sakın yazmayın arkadaşlar. Lütfen şu B elementi helyumdur. Helyumu iyi ezberleyelim arkadaşlar. Son yörüngesinde iki elektron bulunduğu halde sekiz A grubundadır. Lütfen helyumu unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Videolarımız devam için yorum yapmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Bozdağ Akademi sizleri seviyor. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.